Tamam mı? 5 vakit namazında ama saçının rengini açan, sarartan şampuan kullanıyor. Eve erkek atıp duruyor. Ben anlamadım ki.
Bilmiyorum vallahi kanka.
Çocuk eve erkek atıyor abi.
Kim?
Why so shit?
Ev arkadaşım.
Kim, adı ne onun?
Adını söyletme, söyleyeyim mi?
Söyle adını.
Omar, Omar, Omar.
Omar. Top mu?
Gandalf bir dur amına kodumun. Abi bilmiyorum, top galiba. Biz bunu ilk işte geldiğinde dinle.
At o zaman.
Ya niye atayım abi, beni sikmiyor ki.
Oğlum bugün başkasına kayan yarın sana kayar. Anlamazsın uykunda.
E ne var abi sen de yani abi şimdi şöyle bir şey var.
<laughs>
<laughs> Gülüşe bak amına koyayım ya. Bu kadar ben hayatımda bu kadar şey, ibne korkusu olan bir insan görmedim kanka, dur sakin ol ya. Yani ne yapsın benim kıllı götümü? O kılsızlara gidiyordur umarım. İlk izlediğim yayıncı sensin diyor Beyaz Madde senin için Kerim. Şimdi abi biz Richard'la aldık bunu, tamam mı? Richard'ın kız arkadaşı da o zamanlar gördü bu çocuğu, şey dedi. Çocuk dedi yuvarlak dedi. Biz de anlam veremiyoruz çünkü erkek olarak kolay kolay anlaşılabilen bir şey değil yani. Biz anlam veremedik. Ondan sonra benim kız arkadaşım geldi. Tanıştırdım ben bu bak. <laughs> Şu gülüşe baksana. <laughs> Diye gülüyor ya. Sonra benim kız arkadaşım geldi abi. Melis. Melis de şey dedi böyle ilk böyle ikinci haftadan falan bu böyle mi falan dedi. Anlam veremiyorum. Çocuğun bukle bukle saçları var. Uzun böyle, uzun boylu, sportman, sportif böyle. Çok ama kaslı spor, sportif böyle. Hafif. Ve bunun saçlarının rengi açıldı. Ben buna bir gün sordum. Hacı dedim saçlarının rengi niye açıldı? 5 vakitte namaz kılıyor ya. Allah belamı versin, camiden çıkmıyor herif. <laughs> Ondan sonra <laughs> ya Human.
Abi böyle bir gülüş olamaz.
Selam hocam, iyi yayınlar, kolay gelsin herkese. AS hocam. Neyse bunun saçlarının rengi. Sen dedim ne yaptın saçlarını? O da şey dedi, bilmiyorum dedi, işte memlekete gittim geldim rengi açıldı, çok güneş vurdu galiba falan dedi böyle. Bir gün Melis, ama bak yemin ediyorum bakıyoruz da banyoda herhangi bir product kullanıyor mu saçlarını sarılaştırmak için, açmak için rengini bulamıyoruz. Bir gün herhalde yıkadı ve banyoda unuttum. Melis gösterdi bana böyle. Bak dedi bunu kullanıyormuş. Saçlarınızın rengini açar sarartır falan yazıyor böyle. Blond yapmaz şeyi böyle. Şampuan zamanla saçın rengini açıyormuş.
Niye abi?
Ekmek alacak parası yokmuş envanter gömen çocuğun. O yüzden şey yapmış. Neyse ne de işte açıyormuş renklerini ama gizli gizli açıyor yani. Oksijenli su değil abi. Oksijenli su başka bir şey arkadaşlar. O bildiğin aynen bu böyle şampuan zamanla açanlardan.
Kanka doğal şampuanlar falan var ya. Belki doğal şampuanlar falan. Ha.
Zamanla açanlardan.
Abi çocuk neden böyle bir şey yapıyor?
Abi işte ondan sonra şimdi Richard'ın kız arkadaşı devamlı zaten haftanın yarısı bizde. Melis geldi işte birkaç aydır benimle kalıyor. Geri dönecek haftaya. Çocuk herhalde gördü biz manitalarımızla zaman geçirebiliyoruz kendi odamızda. O da dedi ki ben de manitamla zaman geçireyim. 1-2 aydır da onun odasında bir tane erkek var. <laughs>
Nasıl yani?
Kanka sen o zaman bir dahaki haftadan sonra ayağını denk alacaksın. İkisi birbirine yetmez. Üçüncü olarak seni alırlar ortaya.
Kanka işte götüme tencere bağlayıp yatacağım.
Oksi çok haklı.
Ya vardı ya oğlum, bekaret kemeri falan git al.
Zırh. Hayır abi, tencereyi göte doğru bağlayacaksın böyle.
Şey,
Zincir vuracaksın. Yapamayacak bir şey. Benim taktiğim bu.